Merhaba arkadaşlar. Sırada 2012 yılının çıkmış ortaöğretim Türkçe sorularının analizini yapacağız hep beraber. Hemen ilk soruyla başlayalım. Bu parçada geçen altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Üniversitede siyaset bilimi okuyordum. Birden fark ettim ki inanmadığım şeyleri kimi zaman savunmak zorunda kalmak. Birden fark ettim ki inanmadığım şeyleri kimi zaman savunmak zorunda kalmak benim gibi yüksek sesle konuşan biri için çok zordu. Benim gibi yüksek sesle konuşan biri için çok zordu. Savunmadığı şeyleri anlatmak zoruna gitmektedir. Başkasının ilgisini çekmekten hoşlanan değil. Sürekli kendini yenilemeye çalışan değil. Güncel konuları dikkatle izleyen hiç değil. Sıradan bir insan olmayı isteyen söylenemez. Doğruları söylemekten çekinmeyen. Çünkü savunmadığı şeyleri söylemek zoruna gidiyor yüksek sesle. Yani doğruları savunmaktan gocunmayan bir adamdır. İkinci soru, bu parçada boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? Babaannem lüzumsuz ve boş konuşana, çok konuşup da hiçbir şey söylemeyene evinsiz darı gibi der. Böylelerinin konuşmalarına kalkıp giderdi. Geride ise bize öğrettiği yeni bir deyim kalırdı. Bir daha bakalım. Babaannem lüzumsuz ve boş konuşana, çok konuşup da hiçbir şey söylemeyene, lüzumsuz ve boş konuşana, çok konuşup da hiçbir şey söylemeyene evinsiz darı gibi der. Böylelerinin konuşmalarına ise kulak asmaz, kalkıp giderdi. El açmaz deyimi başka bir anlamda. Dil dökmez, göz dikmez, burun kıvırmaz. Bunlar farklı anlama gelmektedir. Ama kulak asmaz, yani onların söyledikleriyle ilgilenmez. Onların söylediklerini kulak arkası eder, kulak ardı eder. Ama bunu getirebiliriz. Üçüncü soru. Bu parçadaki altı çizili sözlerden hangisinin yerine ayraç içinde verilen söz getirdiğinde anlamda bir değişiklik olur? ÖSYM'nin sevdiği bir soru tarzı, kimi filmler vardır. Bizi içimizdeki cam kırıklarına değerek, dokunarak kendi eksiklerimizden yakalar. Bunu getirdiğimizde herhangi bir daralma, değişme olmaz. İş böyle filmlere gelince aşinası olduğumuz yani bildiğimiz, tanıdığımız, bu da değişmez. Film okumalarını hesaba katmak, yararlı bulmak, hesaba katmakla yararlı bulmak farklı şeylerdir. Bunu getirdiğimizde anlam değişti. Şablonların kabaca üstünkörü değişmez. Böyle şeylerin korunması adına içsel bir direnişe geçmemizden ileri gelir. Yani kaynaklanır. Bunu da yerine getirdiğimizde herhangi bir değişiklik olmaz. Ama 3'te hesaba katmak farklı bir şeydir. Yararlı bulmak farklı bir şeydir. Yerine getirdiğimizde anlamda değişiklikler meydana gelir. Dördüncü soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Türkiye'nin en büyük kervansaraylarından Kırkgöz Han tekrar turizme kazandırılıyor. Burada zaten bir karşılaştırma direkt gözümüze çarptı. Türkiye'nin en büyük kervansaraylarından Kırkgöz Han. Kırkgöz Han.
Kervansarayını büyüklük bakımından diğerleriyle kıyaslamıştır. Diğerlerini vermesine gerek yok. Diğer büyük kervansarayları vermesine gerek yok. Zaten burada bizim en kelimesi kıyas bildiren bir ifadedir. O yüzden A seçeneğinde bir kıyaslama, karşılaştırma yapılmıştır. Beşinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangilerinde öznellik söz konusudur? Akşamın alacakaranlığında Simena Kalesi'nde gözler önüne serilen manzara olağanüstü. Olağanüstü bir öznellik ifadesidir. Demek ki bize bir lazım. Bunları eledik. Karşıda Kekova adası yer alıyor. Burada bilgi ver. Öznellik yoktur. Denizden itibaren yükselen dik yamaçta ise dar sokakları sevimli taş evleriyle, sevimli ifadesi de burada öznellik bildirdiği için cevabımız Bursa 1 ve 3. Altıncı soru. Bu parçadaki altı çizili söz aşağıdakilerden hangisini vurgulamak için söylenmiş olamaz? Bir fotoğraf sergisi onlarca fotoğrafın içinden yapılan bir seçme, bir eleme sonucunda karşımıza çıkıyor. Neler eleniyor? O elenenleri de görmenin bir yolu yok mu? Sergiye değer katacak olanlar, sergide yer almayanlar olabilir mi? Bakalım, sergide yer almayan fotoğrafların kim izleyicilerin merakını uyandırdığını olabilir. Sanatçının iyi bir seçme yapıp yapmadığını bilinmediği, almadığı fotoğraflar belki bize göre iyidir. Sergiye seçilmeyenlerin ötekilerin güzelliğini gölgeleyebileceği olabilir. Belki onlar daha güzeldir. Güzellik algısının göreceli olduğu, zaten bu çıkmaktadır. Sanatçının sık sık yeni sergiler düzenlemesi gerektiğine ise kesinlikle ama kesinlikle ulaşamayız. Bu söz bunun için söylenmiş olamaz. Yedinci soru. Kemal Paşa'nın anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Birinci cümlede coğrafi konumu belirtilmiştir. Kirazıyla ve doğal güzellikleriyle tanınan Kemal Paşa, İzmir'in 29 kilometre doğusuna yer alır. Coğrafi konumu verilmiştir. İkinci cümlede bir ilçeye daha önce verilen ad dile getirilmiştir. Tarih boyunca Kemal Paşa'ya gelin anlamına gelen Nif denilmiştir. Tarihi bir ismi verilmiştir. Daha önceki ismi doğru. Üçüncü cümlede görünümündeki mevsimsel değişmeden bahsedilmiştir. Bahar ayında kiraz ve diğer meyve ağaçlarının çiçek açmasıyla Kemal Paşa Ovası pembe bir beyaz örtüye bürünür. Doğru. Mevsimsel değişmeyle yaşadığı değişimden söz edilmiştir. Dördüncü cümlede tarihteki önemi dile getirilmiştir. Yüksek tepelerden bakıldığında gelinlik giymiş bir dağ örtüsünden dolayı bölgeye bu isim verilmiştir. Ama tarihteki önemi hakkında herhangi bir bilgi verilmemiştir. O yüzden cevap Denizli. Sekizinci soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede okur yazarlarla ilgili sayısal bir veri ortaya konmuştur. Sayısal veri. Geçen yüzyılın ikinci yarısında Osmanlı İmparatorluğu'nda Türkçe okuma yazma bilenler nüfusun %5'inden fazla değildi. Burada sayısal bir bilgi var. Doğrudur. İkinci cümlede kendisinden söz edilen kişinin adı belirtilmiştir. İşte bu ortamda yazmaya başladı Ahmet Mithat Efendi. Doğru. Ahmet Mithat Efendi'den söz ediliyor. Burada da doğru bir bilgi var. Üçüncü cümlede söz konusu yazarın etki alanına değinilmiştir. İlkin İstanbulluların, zamanla da Taşra'nın ilk öğretmeni oldu.
Etkili olduğu alanlar İstanbul, daha sonra Taşra, bundan bahsedilmiştir. Doğru bir bilgi. Dördüncü cümlede anlatılanların yazarın yapıtlarını nasıl oluşturduğu dile getirilmiştir. Anlatılan yazarın yapıtlarını nasıl oluşturduğu, herkeste okumaya karşı ilgi uyandırdı, insanlara okuma sevgisi aşıladı. İnsanlara okuma sevgisi aşıladığından bahsedilmiştir ama yapıtlarını nasıl oluşturduğu hakkında bir bilgi dile getirilmemiştir. Dokuzuncu soru. Erdek'in anlatıldığı bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede yaşamsal önemi olan bir olanak dile getirilmiştir. Yaşamsal önemi olan Marmara Adalarını birbirine bağlayan feribot seferleri Erdek'in can damarı önemi değil mi? Yaşamsal önemi olan bir olana yani onun avantajı. Marmara Adalarını birbirine bağlayan feribot seferleri Erdek'in can damarı. İkinci cümlede olumlu katkısı olan bir etken ortaya konmuştur. Okulların tatil oluşu da ilçeye hayat veriyor. Olumlu bir katkı. Üçüncü cümlede benzerlerinden ayrılan bir özelliğinden söz edilmiştir. Başka birçok tatil beldesinin aksine büyük lüks oteller ya da birbirine benzeyen sitelerle kaplanmamış olması Erdek'in en çekici yanı, diğerlerinden ayrılan bir özelliği vardır. Dördüncü cümlede hiçbir yerde olmayan yenilikler açıklanmıştır. Onların yerine palmiyelerin çevrelediği, ağaç trafiğine kapalı, aynı zamanda bisikletçilerin de kullandığı yürüyüş yolunu ve küçük otelleri göreceksiniz. Hiçbir yerde olmayan özelliklerinden bahsedilmiyor. Orada olan özellikler var. Ama bu özelliklerin sadece oraya has olup olmadığı bize söylenmemiş. Sadece Erdek'te var. Sadece Erdek'te olduğu anlamına gelmiyor. Orada var ama başka yerde olup olmadığı bize söylenmiyor. 10. soru. Bu parçadaki numaralanmış sözlerin hangisi zarf fiildir? Bakalım. Adlandırılan. Burada an, en var. Sıfat fiil. Kentin kalıntıları. Burada herhangi bir fiilimsi yoktur. Bu isim tamlamasıdır ve belirtili isim tamlamasıdır. Araştırma ekibi. Buradaki ma isim fiildir. Dilimlerindeki. Burada herhangi bir fiilimsi yoktur. Hesaplayarak burada arak, erek zarf fiil eki kullanılmıştır. Cevap Denizli. 11. soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerin hangisine yüklem sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi yüklemlerine bakalım. Birinci cümlenin yüklemi incele, ikinci cümlenin yüklemi sarmış, üçüncü cümlenin yüklemi bakalım. Onlar için mağaracılık bir yandan keşif gezisi yaparken bir yandan da mağaraların derinliklerine ulaşmaya amaçlayan bir spor dalı. Bir spor dalıdır. Burada ek fiil eki kullanılmamış ama vardır. Bir spor dalıdır. Dalı. 4 yapabilir. Yapabilir. 5 gerekiyor. İncelemek sözcük türü bakımından fiil kökenlidir. Sarmak sözcük türü bakımından fiil. Yapmak ve bilmek fiil kökenli. Gerekmek fiil kökenli ama dal burada isim köklü bir sözcüktür. Cevap Ceyhan arkadaşlar.
12. soru. Bu dizelerde aşağıdakilerden hangisi yoktur? Zaman belirteci, iyelik eki almış sözcük, çekimli fiil, belgisiz sıfat, fiilden türemiş isim. Zaman belirtesi. Önce baygın bir iniltiydi. Ne zaman? Önce zaman belirteci var. Baygın bir iniltiydi, yamaçtan duyulan. Sonra bir gölge belirmişti. Belirmişti, çekimli fiildir. Çekimli fiil kip eklerinden birini alması gerekiyor. Bir gölge belgisiz sıfattır. Fiilden türemiş isim. Bakalım burada var. Baymak sözcüğü fiil kökenlidir. Beni çok baydın. Baymaktan baygın. Bay fiil köküdür. Gın ise fiilden isim yapım ekidir. Bu da var ama iyelik eki almış herhangi bir sözcük kullanılmamıştır arkadaşlar. 13. soru. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? İkinci cümlede dönüşlülük zamiri vardır. 2'ye bakalım. Çevresini anlamaya, bir şeyleri değiştirmeye kalksa da önce kendini anlatır. Kendini dönüşlülük zamiridir. Doğru. Üçüncü cümlede D bağlaçtır. Anlatırken de anlamaya çalışır. Attığımızda anlam bozulmuyor mu? Anlatırken anlamaya çalışır. Anlam daralabilir. Bağlacı atarken anlam daralabilir. Ama anlam bozulmaz. D burada bağlaçtır. Doğru. Beşinci cümlede zamir vardır. Şiir yazarken o şiiri yazmaktan başka bir şey düşünmedim. O şiiri, burada o kelimesi sıfattır, zamir değildir. Yani cevabımız 5. 6'ya bakalım. 6. cümlede zarf kullanılmıştır. Ne kuramlar, ne bir takım endişeler, ne başka bir şey beni hiç ilgilendirmiyordu. Hiç burada zarf olarak kullanılmıştır. 7. cümlede birden fazla sıfat fiil vardır. Şiirimin geldiği dık dik yolu da gitmesi gereken yolu da düşünmedim. Sadece yazdım. Birden fazla sıfat fiil vardır. Şiirimin geldiği yolda gitmesi gereken an en burada sıfat fiildir. Doğru ama cevap Ceyhan zamir olarak kullanılmamıştır. 14. Bu parçadaki numaralanmış sözlerden hangisinin yazımı yanlıştır? Pers İmparatorluğu yazımı doğru. Libya çölleri doğru. Çöl küçük. Hükmetti doğru yazılmış. Hüküm etti normaldedir. Hüküm etti. Burada ünlü düşmesi var çünkü bitişik yazılır. Hiçbir şey doğru yazılmış şey her zaman ayrı. Büyük İskender'den sonra burada büyük ifadesi büyük yazılmalıdır. Çünkü nispettir. Büyük İskender'in nispetidir. Büyük yazılmak zorundadır. Lakap durumundadır. 15. soru. Bu parçadaki numaralanmış yerlerin hangisine herhangi bir noktalama işareti koymaya gerek yoktur? Geçmişte olup bitenleri en doğru biçimiyle saptamak, virgül, bunları doğru değerlendirmek buraya gelebilir. Tarihle ilgili çalışmalar böyle yapılmalıdır. Tarihle ilgili çalışmalar nasıl çalışmalar? Tarihle ilgili çalışmalar. Burası sıfat tamlaması olduğu için 3'e herhangi bir noktalama işareti getiremeyiz arkadaşlar. Geçmişte olup bitenleri en doğru biçimiyle saptamak virgül, bunları doğru değerlendirmek 3 nokta. Tarihle ilgili çalışmalar böyle yapılmalıdır. Nokta. Diğerlerine gelebilir. Ama buraya herhangi bir noktalama işareti getirilmemelidir. 16. soru. Aşağıdakilerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Onun bu kadar etkili ve güzel bir sesi olduğunu yeni fark ettim. Uzun süredir aldığı ilaçlar midesine ve böbreklerini etkilemiş. Dikkat ettiyseniz hemen kulağı tırmaladı. Uzun süredir aldığı ilaçlar midesini ve böbreklerini etkilemiş. Midesini ve böbreklerini. Onun midesini. Onun burada isim tamlamasıdır. Tamlayan onun midesini ve böbreklerini tamlayan, tamlanan, tamlanan şeklinde burada yanlış bir kullanım söz konusudur. 17. soru, bu parçanın anlatımıyla ilgili olarak aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır? Öznelik ağır basmaktadır. Bir düşünceyle ilgili örneklere yer verilmiştir. Devrik cümlelerle anlatıma doğallık kazandırılmıştır. Karşılaştırma vardır. Eksiltili cümleler kullanılmıştır. Bakalım, Dede Korkut'taki kimi hikayeler bir mizah başyapıtıdır. Belki bana göre değildir hani. Burada öznelik vardır, gözümüze çarptı. Bana göre Karacık Çoban'ın düşmanla savaşı çok hoş bir abartmayla anlatılır. Karacık Çoban beylerin yanında kavgaya giderken düğüne eğlenceye gider gibidir. Vatan yahut Silice'deki Abdullah Çavuş'a, Yorgun Savaşı'ndaki Kör Şaban'a benzetirim. Onu örnekler verilmiştir. Onu da karşılaştırmıştır. Şu Dede Korkut'u bunlarla karşılaştırmıştır. Bir karşılaştırma da söz konusudur. Devrik cümleler var mı? Bakalım. Dede Korkut'taki kimi hikayeler bir mizah başyapıtıdır bana göre. Burası da devrik bir cümledir. C seçeneği de var ama eksiltili cümle kullanılmamıştır arkadaşlar. 18. soru. Bu parça iki paragrafa ayrılmak istense ikinci paragraf hangi cümleyle başlar? Masalların takas edilmesinde uzun yıllar bakır çubuklar, değerli taşlar, deniz kabukları gibi pek çok değişik malzeme kullanıldı. Ancak ülkeler arasındaki ticaret gelişince mal değişiminin daha kolay ve standart bir hale getirilmesine ihtiyaç duyuldu. Şurada ancak ifadesi kendisinden önceki cümleye bağlıdır. Demek ki biz burada 2'yi atamayız. Bu ihtiyaç sonucunda dediği için de bunu da atamayız. Kendisinden önceki cümleye bağlı. Burada bir ihtiyaçtan söz konusu vardır. Para olarak nitelendirilebilecek ilk sikke milattan önce 700 yıllarında Lidya Kralı Giges tarafından bastırıldı. Dikkat ederseniz 4. cümleden itibaren farklı bir konuya geçmiştir. Bu da bizim ikinci paragrafa başlama cümlemiz olabilir. 19. soru, bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilebilir? İnsan vardır, kahkaha atmaz ama yüzü güler. Gönlü cömert, ufku geniştir. Onunla oturdukça oturmak istersiniz. Birlikte vakit geçirmekten keyif alırsınız. Farkında bile olmadan ne de çok şey öğrenirsiniz. Yanından kalktığınızda değişmiş, zenginleşmiş olarak yolunuza gidersiniz. Yine görmek istersiniz o kişiyi. İlk fırsatta yeniden buluşmak sohbetine doyamaz, ruhunun derinliğini ölçemezsiniz. Saklı bir cevherdir. İlk bakışta belli olmayan uçsuz bucaksız bir denizdir, kıyılarına varılamayan. Böyleleri o kadar Azdır ki, demek ki bunların nadirliğinden, çok bulunamayışından bir kısım gelmesi gerekiyor. Onların değerini bilir, hiçbir zaman dostluğunu kaybetmek istemezsiniz. Tam olarak da aslında bu zaten buraya gelir. Ne oldukları gibi sevilir ne de tamamen vazgeçebilirsiniz. Alakası yok. Burada hep övmüş, burada adama gömmüş. Siz de tıpkı onlar gibi düşünmeye başlarsınız gitgide değil, düşünceden bahsetmiyor. Aranızda kuşak farkı, kuşak farkından bahsetmiyor. Herkesin yardımına koşmaya çalışsalar da eleştirilmekten kurtulamazlar. Bundan da bahsetmiyor. Yani Adana. 20. soru. Bu parçada boş bırakılan yere düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? İnsanın yaşamını zenginleştirme, onu yeni yaşantılarla tanıştırma açısından sanatsal ürünler arasında romanın ayrı bir yeri, ayrı bir işlevi vardır. İnsanın yaşamını zenginleştirme, onu yeni yaşantılarla tanıştırma açısından sanatsal ürünler arasında romanın ayrı bir yeri vardır, ayrı bir işlevi vardır. Demek ki romanın zenginliğinden, insana farklı ufuklar açmasından anladığımız bir anlam var. Demek ki o boşluğa bunu getireceğiz. Burada ne diyor? Bir bakıma onu içinde sıkışıp kaldığı dış dünyanın, gerçekler dünyasının cenderesinden çekip çıkarır. Her gerçek roman yeni bir dünya, yeni bir hayat sunar okura. Tam olarak cevap Adana olması gerekiyor. Romanın dünyasına girebilmek, roman kişileriyle özdeşleşebilmek. Bunu değil, insanı farklı dünyalara götürmesinden bahsediyor. Bir romanın değerini satış sayısı değil, insanın sanatsal yapıtların aracılığıyla kendini aşmak ister değil. Bize çok satan romanlardan satıp satmamasından bahsetmiyor. Ama Adana tam olarak da getirilebilir o boşluğa. 21. soru. Bu parçanın sonuna düşüncenin akışına göre aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Çocuk yetiştirenlerin yaşadığı en büyük ve en yaygın sorunlardan biri çocukların sağlıksız abur cuburlara olan düşkünlüğü. Bu alışkanlık hem çocukların gerekli besinleri almasını engelliyor hem de çocuklarda yaygınlaşmaya başlayan obezite sorununu körüklüyor. Üstelik abur cubur yeme alışkanlığı çocuklarla sınırlı kalmayıp daha ileri yaş gruplarında da yaygınlaşıyor. Tabii ki bu konuda öncelikle dikkat edilmesi gereken grup küçük çocuklar. Niye? Çünkü burada çocuklara yaptığı zararlardan bahsedilmiş değil mi? Yetişkinlere çağın en büyük sorunlarından birinin sağlıksız beslenme olduğu hatırlatılmalı. Değil. Çocuklarla ilgili, sağlıklı beslenmeyle ilgili bilgilendirilmede kitle iletişim araçları bundan hiç bahsetmiyor. Abur cuburun ne olduğunu ve neden sağlıksız olduğunu anlatmak ilk amaç olmalı. Buna bakacağız. Tüm çocukların anlayacağı bir dille ele alınması gerekiyor değil. Alışkanlıklar çok küçük yaşlarda oluşmaya başlıyor. Tabii ki bu konuda öncelikle dikkat edilmesi gereken grup küçük çocuklar. Burada büyüklerden bahsetti ya, büyükler de bu tehlikede abur cubur yemede. Ama önemli olan küçük çocuklar. Niye? Çünkü alışkanlıklar küçük yaşta başlıyor. Daha sonra büyük sorunlar doğurabiliyor. 22. soru. Bu parçada aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı vardır?
Bu tarz sorularda sorulara tek tek bakmaktan bu tarz sorulara önce bakarsanız kafanız biraz karışabilir. Parçayı anlayarak hızlı bir şekilde okuyun. C vitamini portakal, limon gibi turunçgillerde ve domates, yeşil biber gibi birçok taze sebzede bulunuyor. C vitamininin nerede bulunduğunu söylüyor. Besinler doğrandığında, havayla temas ettiğinde, pişirildiğinde, dondurulduğunda ya da suda bekletildiğinde yapısındaki C vitamini hemen bozulmaya başlıyor. Bu nedenle sebze ve meyveleri taze ve çiğ olarak yemek gerekiyor. Günlük C vitamini gereksinimini karşılamak içinse içinde bu tür meyve ve sebzelerin bulunduğu normal bir öğün yeterli. Her vitaminde olduğu gibi C vitamini de hem azlığı hem de fazlalığı farklı sorunlara yol açabiliyor. Kurutulmuş meyveler C vitamini açısından daha zengindir. Bundan hiç bahsetmiyor. Hangi yaş grubundaki yaş grubundan bahsetmemiş. C vitamini eksikliğinin belirtilerinden bahsetmiyor. C vitamininin fazlası vücuttan nasıl atılır ondan bahsetmemiş. C vitamini içeren besinler tüketilirken nelere dikkat edilmeli sorusunun cevabı vardır. Portakal, limon gibi turunçgillerde ve domates, yeşil biber gibi birçok taze sebzede bulunuyor. Besinler doğrandığında, havayla temas ettiğinde, pişirildiğinde, dondurulduğunda ya da suda bekletildiğinde yapısındaki C vitamini bozulmaya başlıyor. Nelere dikkat edilmeli? Demek ki bunlar yapılmamalı gibi bir anlamda çıkmaktadır. 23. soru. Bu parçada konuşan kişi aşağıdakilerden hangisiyle nitelendirilebilir? ÖSYM'nin sevdiği soru tarzlarından bir tanesi de son yıllarda pek sormuyor bu soru tarzını. Dünyadaki en büyük, en tanınmış okulların yöneticilerine sorun. Başarı sıralamasında okulumuzun adını ilk 10 sıra arasında saymazlarsa okulun anahtarını bırakıp gitmeye hazırım. İddialı bir adam. Bayağı iddialı. Şüpheci değil. Korkusuz diyemezsin. Kıskanç değil. Öngörülü değil. İddialı bir adam. Çok iddialı bir adam. İddialı konuşmuş. 24. Bu parçanın yazarına göre romancı aşağıdakilerden hangisine önem vermelidir? Romancı aşağıdakilerden hangisine önem vermelidir? Eğer roman yazmak hakikate yapılan bir yolculuksa doğruya, benim romancılık tarzım onun arayış kısmına denk düşer. Yani doğruyu aramaya denk düşer. Bu yolculuk sırasında okuyucumu eğlendiririm. Hayatın küçük ayrıntılarını, gölgelerini, herkesin gördüğü ama anlamlandıramadığı renkleri, küçük lekeleri gösteririm. Bana kalırsa kafasını büyük hakikate takmış yazarlar hayatın renklerini ve neşesini göremezler. Kafasını büyük hakikate takmış yazarlar hayatın renklerini göremezler. Demek ki bu adam gerçekleri aramakla meşgul, küçük, gizli kalmış gerçekleri. Okuyucuyu Roma tekniği üzerine düşündürme değil, okurun bilgisini arttırmak değil, kendini geri planda tutmak hiç değil, başkalarınca önemsenmeyen güzellikleri göstermek için uğraşan bir yazardır diyebiliriz bu adama. Tam da böyle bir özelliği vardır.
25. soru. Bu parçanın yazarıyla ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? Farklı düşünüş biçimleri olduğunu kabul etmiştir. Kimi zaman hoşgörüsünü kaybetmiştir. Anlaşılmama sorunuyla karşılaştığı olmuştur. İşleyeceği konularda seçici davranmaktadır. Bir durumdan her zaman aynı düzeyde etkilenmemektedir. Bakalım. Hepimizin kafası her an aynı frekansla ses vermiyor. Gördüğümüz bir olay, okuduğumuz bir yazı tek başıma bende bile her zaman aynı titreşimi yapmıyor. Ama ben kafamda titreşim yapan, tepki verdiğim olayları ve olguları yakalıyorum. Bunları anlatmaya çalışıyorum. Kafası benimkiyle aynı frekansta olanlar bana cevap veriyor. Aynı olmayanlar için peki bu adam neden bahsediyor sorusu gündeme geliyor. Farklı düşünüş biçimleri olduğunu kabul etmiştir. Doğru. Farklı düşünüş her an aynı frekansla çalışmıyor. Anlaşılmama. Peki bu adam neden bahsediyor? Anlaşılmama sorunu var mıdır? Bunları anlatmaya çalışıyorum. Kafası benimkiyle aynı frekansta olanlar bana cevap veriyor. Aynı olmayanlar var. İşleyeceği konularda seçici davranmaktadır. Gördüğümüz bir olay, okuduğumuz bir yazı tek başına bende bile her zaman aynı titreşimi yapmıyor. Seçici, bir durumdan her zaman aynı düzeyde etkilenmemektedir. Kimi zaman hoşgörüsünü kaybetmektedir. Buna kesinlikle parçada herhangi bir yerde değinilmemiştir. 26. Bu parçada kemanla ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Çalınmasının hangi temele dayandığına, sesin nasıl oluştuğuna, üzerinde nasıl bir bilimsel çalışma yapıldığına, benzer müzik aletlerinden üstünlüğüne, türleri arasındaki ortak noktalara. Bakalım. Keman tüm yaylı çalgılar içinde en gelişmiş olanı. Kemanda ses gövde üzerine gerili tellere yayın sürtülmesiyle çıkar. Sesin nasıl oluştuğuna değinmiş. Telin titreşimi gövdeye aktarılır ve titreşen gövde havayı da titreştirir. Böylece ses duyulabilir hale gelir. Çalınmasının hangi temele dayandığını da buralardan çıkarabiliriz. Şu A ve B seçeneği buradan çıkıyor. Böylece ses duyulabilir hale gelir. Bu yüzden kemanın telleri kadar gövdesi de önemlidir. Akustikle ilgilenen fizikçiler bu hem basit hem de çok karmaşık çalgının nasıl ses çıkardığını çözmeye çalışıyorlar. Bilimsel çalışma var. Benzer müzik aletlerinden üstünlüğüne, keman tüm yaylı çalgılar içinde en gelişmiş olana üstünlüğü var. Ama türler arasındaki ortak noktalarına hiç değinmemiş parçada. 27. soru. Bu parçada sözü edilen proje için aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Halkla işbirliği içinde yürütülmüştür. Bir yaratıcılık ürünüdür. Kütüphaneye gelenlerin çoğalması hedeflenmiştir. Beklentileri karşılayan bir sonuç elde edilmiştir. Görselliğe önem verilen bir projedir. Amerika'nın Kansas eyaletinde gençlerin okuma alışkanlığını geliştirmek ve kent halkını yeniden kütüphaneye çekmek için ilginç bir yol bulundu.
C şıkkını çıkardık. Yeniden kütüphaneye çekmek için. Başkent Kansas City'nin en büyük kütüphanesinin dış duvarları, otopark katlarının dış yüzeyi ve çocuk kitapları bölümünün girişi bir tasarım merkezi tarafından geliştirilen kitap sırtı veya cildi şeklindeki yapı elemanlarıyla kaplandı. Bir yaratıcılık ürünüdür. Doğru. Görselliğe de önem verilmiştir. Böylece kütüphanenin kentin en ilgi çekici mekanlarından biri haline gelmesi ve buraya gösterilen ilginin artması Kansaslı yöneticileri de Kansaslıları da memnun etti. Görsellik önem var. Beklentileri karşıladı çünkü onları memnun etti. Kütüphaneye gelenlerin çoğalması beklenmiştir. Yaratıcılık üründür ama halkla beraber yapılmamıştır. Halk için yapılmıştır. Halkla beraber yapılmamıştır. Bu parçada anlatılanlar ile aşağıdakilerden hangisi arasında ilişki kurulamaz? Bakalım. Bir işe kendini verebilmek, odaklanabilmek, başka her şeye alıcılarımızı kapatarak sadece onunla meşgul olabilmek bugünkü yaşam koşullarında çok zor. Bunu başarmanın en güzel yoluysa belli, kütüphaneye gitmek. Kütüphanedeyken kimse niye telefonuma cevap vermedin diye yakınmaz. Kapı zili çalmaz. Fazladan hiçbir ses yoktur. Kimse gelip tek başımıza bir masada oturup okumamıza engel olamaz. Yanımızda bir arkadaş olsa da onunla konuşulmaz. Söylenecek şey çok önemli olsa da kütüphaneden çıkma zamanı beklenir. Bakalım hangisi? Ders çalışırken yoğunlaşamayan, dikkatini toplayamayanlara kütüphanede çalışmalarını öneririm. Bununla bir bağlantı var. Kütüphanelerde kitap okuma ve ders çalışma dışındaki etkinliklere de uygun ortamlar yer alabiliyor. Bundan hiç bahsetmemiş. Kütüphanelerde kitap okuma ve ders çalışma dışındaki etkinliklere, hangi etkinliklere uygun ortamlarda bu ortamlardan hiç bahsedilmemiş. Çalışarak bir amaca ulaşmak isteyenlerin en çok kullandığı mekanların başında kütüphaneler gelir. Doğru. Gürültüden uzak ortamlar arıyorsak kütüphaneye gideceğiz. Kütüphanelerde hiçbir şey okuma kadar önemli ve öncelikli değildir. Doğru. Ama telefonu elimizden bırakmıyoruz. O yüzden cevap Bursa. 29. soru. Bu parçanın yazarıyla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Doğup büyüdüğü kentte yaşamak onu mutlu etmektedir. İstanbullu olmanın kendisini başkalarından farklı kıldığına inanmaktadır. Yazarken İstanbul'da yaşayan diğer yazarlardan esinlenmektedir. Yaşadığı kentin kendisine fazlaca malzeme sunduğunu bilmektedir. Hep aynı çevrede yaşamanın olumsuz yanları olduğunu da düşünmektedir. 29. İstanbul'da doğdum. 53 yıldır burada yaşıyorum. New York'ta geçirdiğim 3 yılın dışında başka hiçbir yerde yaşamadım. Benim için insanın diğer şehirleri, başka ülkeleri, evleri, hayatları, dünyaları kıyaslayacağı İstanbul'dan başka bir şehir, ülke ve vatan yoktur. Doğup büyüdüğü kentte yaşamak onu mutlu etmektedir. Bazen yalnızca İstanbul'u olduğum için, oranın yazarı olduğum için kendimi talihli hissederim. B şıkkına ulaşabiliriz. İstanbullu olmanın kendisini başkalarından farklı kıldığı, şehir binlerce yazara yüzlerce yıl yetenek yetecek kadar hikayeyle kaynaşır.
D şıkkına ulaşabiliriz. Kendisine fazlaca malzeme sunduğu. Bazen de yalnızca İstanbul'da olduğum için kendimi yetersiz ve eksik bulduğum olur. E şıkkına ulaşabiliriz. Aynı çevrede yaşamanın olumsuzluğuna da değinmiş. Ancak C'ye ulaşamayız. Yazarken İstanbul'da yaşayan diğer yazarlardan esinlenmemektedir. Bunu buradan çıkaramayız. 30. ve son soru, bu parçada kahve ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? Toplumun bütün kesimlerinde tüketildiği, bulmakta sıkıntı çekilen döneme, içilmesi tercih edilen zamana, günümüzde kolay ulaşılabildiğine, misafir ağırlamadaki yerine. Ne mutlu ki bugün kahve yalnız zenginlerin içebildiği bir içecek olmaktan çıktı. Demek ki toplumun bütün kesimlerine gitti. İsteyen herkes bir fincan kahve içebiliyor. Bilenler bilir, 75'te Brezilya'daki don yüzünden kahve çekirdekleri zarar görünce bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'de de kahve fiyatları fırlamış. Hali vakti yerinde olmayan tiryakiler bir yudum acı kahveye hasret kalmıştı. Sıkıntı çekilen döneme vardır. Hatırlarım, rahmetli dedem o zamana kadar hep 250 liraya aldığı hemen her yemekten sonra içtiği ev halkının içilmesine de sesini çıkarmadığı kahveye sınırlama getirmişti. Bir zamanlar böylesine üzerine titrenen kahve şimdilerde herkesin elinin altında. Günümüzde kolay ulaşılabildiğine, sıradan bir içecek durumuna geldi. İçilmesi tercih edilen zamana, misafir ağırlamadaki yerine herhangi bir şekilde değinilmemiştir. İçilmesi tercih edilen zamana, ne zaman? Yemekten sonra. Her yemekten sonra. Bu da var. E'ye ulaşamayız. Bunu da burada bitirdik arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize başarılar diliyorum.